Evet, ilk hareketimize kalf kaslarımızı aktif ederek başlıyoruz. Hadi. Şimdi sandalyemize ve 5 litre suyumuzu yanımıza alıyoruz. 5 litre suyumuzu dizimizin üstüne yerleştiriyoruz. Sandalyenin hafif ucuna oturabilirsiniz. Bu şekilde benim gibi. Burada şurada bulunan kası aktif edeceğiz bacakta. Şimdi dizimin tam üstüne 5 litre suyumu yerleştirdim. Burada önemli olan ayağım tam yere basıyor. Şimdi dikkatli izleyin. Gözünüz ayağımda olsun. Evet. Ayak parmak uçlarına kaldırıyorum. 1. Yavaşça indiriyorum. Topuklarım yere değmeye yakın bir daha. 2. Hop. 3. Evet, bu şekilde devam ediyoruz harekete. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Devam. 11. 12. 13. 14 ve son 15'te ayak parmak uçlarımda 3 saniye bekliyorum. 1, 2 ve 3. Evet, bu hareketi 4 set 15 tekrar olarak yapacağız.